Sen mamutta mı sallanıyorsun?
El sallanıyorum. El sallıyorum.
Bu mamut nereden gelmiş? Buz devrinden gelmiş olmalı.
Bunları şeyden göndermiş olmalı.
Kim gönderdi bunları?
Kim gönderdi?
Kocaman bir mamut. Cüceler mi var? Aa, sen cüceleri buldun. Hepsi çok mu şirin? Bunların hepsi çok tatlı. Kaan kim o? Aa, çakmak taşla onun karısı. Onlar da burada. Kaan, onların ağzı çok büyük değil mi? Çok korktum bundan. Bunun adı ne acaba? Sen burada nasıl geldin buraya? Onun üstüne binilmez ki Kaan. Şimdi seni kaçıracak ama. İn hadi oradan kaçırmadan seni. Bu ne?
Resim çek beni.
Resim çektim seni. Bunun adı ne Kaan? Biliyor musun sen? Ben bunu tanıyamadım. Acaba kim bu? Taş devrinden mi bu? Bu taş devrine benzemiyor. Eve mi gireceksin? Aa, yine geldik bu peri bacalı eve. Burası çok eğlenceli bir yer ama ben çok korktum buradan. Burada kocaman bir heykel de var. Orada ne varmış Kaan? Cüceler mi var? Aa, sen cüceleri buldun. Hepsi çok mu şirin? Bunların hepsi çok tatlı. Kaan kim o? Aa, çakmak taşla onun karısı. Onlar da burada. Kaan, onların ağzı çok büyük değil mi? Çok korktum bundan. Bunun adı ne acaba? Sen burada nasıl geldin buraya? Onun üstüne binilmez ki Kaan. Şimdi seni kaçıracak ama. İn hadi oradan kaçırmadan seni. Prenses de buradaymış. Prenses güzel hazırlanmış sanırım. Aa, bal kabağı da burada.
Dönüşmeden hemen prenses Baloya yetiştirmemiz lazım. Gel.
Hadi yetiştirin o zaman.
Olamaz.
Hadi atlarla gidin.
Hızlanıyor.
Dıgıdık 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 dıgıdık.
Düşüyor köpek. Ne? Ne? Ne?
Dıgıdık de dıgıdık dıgıdık. Kaan götürüyor onları, evet.
Seni çekiyorum.
Hadi Kaan, onları yetiştir.
Ben tamam düşmüyorum. Hızlı koşturuyor. Ay şurada şey var.
Sanırım sizi üstünden atacak bu atlar.
Aa,
Atlar atmadan sizi baloya gidelim hemen. Dıgıdık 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 dıgıdık.
hayır, hiç baloya gitmeliyiz. Yoksa prensesin arabası balkabağına dönüşecek.
Evet. Hadi onları yetiştirelim birlikte.
Bu.
Aa, prens seni götürüyor. Çok korktu. Hemen seni kurtarmalıyım.
Korkuyor musun?
Geliyorum.
Evet.
Çok mu korkuyorsun?
Kapıdan.
İndirmemiz mi lazım?
Evet.
Neden?